Kız kağıda hiç durmadan sayı yazıyordu. Öğretmen durumu garip buldu. Kızı durdurmaya çalıştı ama kız onu tamamen görmezden geldi. Bu yüzden öğretmen mektubu almak zorunda kaldı. Kız anında korkunç bir ifadeye büründü. Ders bitince aniden ortadan kayboldu. Herkes kızı panik içinde aramaya başladı. Öğretmen onu bulduğunda kızın parmakları kan içindeydi. Kapıda garip sayılar yazılıydı. Öğretmen sadece kızın ciddi bir hastalığı olduğunu düşündü. O günden sonra kız çok garipleşti. Hep güneşe boş boş bakıyordu. Daha sonra kıza ait kağıtlar okulun altına gömüldü. 50 yıl sonra açılması planlandı. Okulun 50. yıl dönümünde insanlar mühürleri açıp zaman kapsülünü çıkardılar. O yıldan kalan mektupları çocuklara dağıttılar. Meraklı bir çocuk bir zarfı açtı. İçinde sadece yoğun bir sayı dizisi vardı. Çocuk şaşkınlık içinde mektubu babasına verdi. Sayıları gören baba hemen bir örüntü keşfetti. Sayıların tarihler olduğu ortaya çıktı. İnternette kontrol ettiğinde gerçekten de o tarihlerde felaketlerin meydana geldiğini buldu. Tahminini doğrulamak için adam bir tahta aldı ve tüm sayıları yazdı. Tekrar kontrol ettiğinde tüm tarihin daha önce meydana gelen felaketlerle gerçekten uyuştuğunu görerek dehşete kapıldı. Tarihten sonraki sayı kurban sayısını gösteriyordu. Sonra adam bir sonraki felaketin tarihinin yarın olduğunu fark etti. Ertesi gün adam hemen evden arabayla ayrıldı. Yolların polis tarafından kapatıldığını gördü. Bir sonraki saniye bir yolcu uçağı kontrolü kaybetti. Uçak düştü ve büyük bir patlamayla infilak etti. Olayı gören adam sayıların kehanetine tamamen inandı. Gerçeği aramak için kızı sormak üzere kadın öğretmeni bulmaya gitti. Ancak kadın, kahin ölmüştü. Adam hayal kırıklığı içinde oradan ayrıldı. Eve geldiğinde kendi oğlunun da tıpkı o kız gibi panik içinde kağıda sayılar yazdığını buldu. Adam kağıdı aldı ancak çocuk masaya sayıları kazımaya devam etti. Adam oğlunu uyandırdı ama çocuk az önce ne olduğunu unutmuştu. Masadaki sayıları görünce kızın bıraktığı son mesajı hemen hatırladı. Sonunda adam okula gitti. Bodrum katına koştu ve kapı panelini zorlayarak açtı. Son felaketle ilgili kehaneti buldu. Kehanetin sonu sadece iki harfti. Bu tüm insanlığın yok olacağı anlamına geliyordu. Adam kıyametin yaklaştığını fark etti.